Maşuka, Maşuka kalk kız, öğlen oldu, yatma malak gibi malak.
Yenge, o şakacı maşuka yerinde yok, tamam mı? Modum çok düşük, kabus gördüm. Eflatun bana geleceğimi okudu.
Ay bana Eflatun deme. Vallahi kalpten götürüyordu adam beni. Kalk yüzüne bir su çarp geçer hepsi. Bir sürü işimiz var, temizlik yapacağız kız.
Eflatun dedi ki Kandemir beni aldatıyormuş.
<laughs> Kız sen kimi oluyorsun da Kandemir seni aldat?
<laughs> Nasıl ben kim oluyorum yenge? O benim, tamam mı? Başkası olamaz onunla bir kere. O kahin Eflatun aslında bana daha çok yoğunlaşsaydı, seninle daha çok böyle uğraşmasaydı o kadın kim olduğunu öğrenirdik.
Ha benle uğraştığınız için.
Yok.
Maşuka, ben hayatımda senin kadar acımasız, ahlaksız, terbiyesiz, edepsiz kimseyi tanımadım hayatımda.
Yenge, şimdi sen rüyamda böyle köpeklerle yürüyordun, tamam mı? Gülüyordunuz böyle. <laughs> Ondan sonra ben Kandemir'le o kadını namüsait bir mahiyete tezahür ederken gördüm. <laughs>
Maşuka, Kandemir bekar adam ne isterse yapar, sana ne? Sen kendi kendine bir hallere giriyorsun ama sen fantezi dünyasında yaşıyorsun kızım, ne diyeyim ben sana?
Yenge, üzülüyorum diyorum sana, içim yanıyor diyorum sana. Sen ne kadar vicdansızsın ya. Kandemir beni rüyamda bile aldatıyor yenge. O kadın kim? O kadar dizi izliyorsun da bana fikir veremiyor mu o kadını nasıl bulurum?
Vallahi doğru söylüyorsun. O kadar dizi izledim. Yüzlerce karakter tanıdım. Türk televizyon tarihi senin gibi bir karakter görmedi Maşuka, görmedi.
Yok. Yenge. Kandemir bir de hiç aramıyorsun beni. Kesin o kadınlasın, aldatıyorsun beni. Sen göreceksin, ben peşindeyim.
Bu sefer olacak Baho. Ahmet Yılmaz'ın kim olduğunu öğreneceğim. Plan işe yarayacak.
Abi peki o araştırdığımız kadının işe yarayacağından emin misin?
Yaramak zorunda. Hem kadına sağlam para teklif edeceğim. Sorun çıkacağını sanmıyorum. Bu olay en az bizim tezgah kadar önemli benim için. Biliyorsun değil mi Baho?
Abi kadın sabah onda eve geliyor, akşam yine onda çıkıp kendi evine gidiyor. Yani bu aralar çıkması lazım.
Ahmet Bey, buyurun kahveniz. Afiyet olsun. Sanem Hanım, ben çıkıyorum. Bir arzunuz var mı?
Hayır, çıkabilirsin. Ama yarın sabah erken gelirsen iyi olur çünkü misafirlerim gelecek.
Peki.
Ha bu arada taksi çağırdın mı?
Çağırdım, geliyor.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne açıldı abi?
Tamam, sen bekle, geliyorum ben. Hanımefendi iyi akşamlar. Ee, bakın lütfen korkmayın. Benim sizden bir ricam olacak. Daha doğrusu bir iş teklifinde bulunacağım. Ee, bu evde yaşayan insanları aslında ben tanıyorum. Yakından tanıyorum. Maşuka Hanım ne yapıyorsunuz? Maşuka Hanım ne yapıyorsunuz?
Bu mu senin tipin? Seks appeal sıfır yani.
Maşuka Hanım!
Gel buraya.
Maşuka Hanım!
Ya ben senin için burada yanarken sen böyle bir şey mi yapıyorsun? Ayıp be, ayıp be. Gelme.
Maşuka Hanım ne yapıyorsunuz?
Kaçma, kaçma.
Maşuka ne alaka ya?
Rüyamda gördüm ben. Eflatun dedi ki aldatacak seni dedi. Pis. Yazıklar olsun sana. Gel sarıl bana. Sarılacağım şimdi son defa. Git şimdi. Kaç sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?